Çok Güzel Hareketler 2 Avrupa turnesine çıkıyor. Avrupa turnesinde kamera arkası, Avrupa'da bu ekip ne yapıyor, ben ne yapıyorum, o ne yapıyor, şu ne yapıyor, hepsi tabii ki benim kanalda olacak. Şimdi ekip neler söylemiş, Avrupa turnesinde neler yapacaklar, onları izleyelim. Hadi bakalım. Bu bir tanıtım videosu. Bu videoya gelecek yorumlarda falan filan ne yapmamızı istiyorsanız onları da aşağıya yazın. Videoyu beğenin, kanala abone olmayı unutmayın. Yaz sonuna kadar 300.000 abone olma hedefimiz var. Hedefimize ulaşacağız.
Helal olsun Metin Başkan.
Helal olsun. Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun. Gözümü takayım. Tam bir kanal sahibi gibi. Oradan da Domino'ya geçeceğiz.
<laughs>
Almanya'da bir takım alayım diyorum Batucuğum. Ne diyorsun?
Eintracht Frankfurt.
Olabilir, bakalım. Onlar final oynadı gerçi de daha düşük bir takım alacağız. Daha ikinci ligde bir takım, Bundesliga 2'den bir takım alacağız. Bakalım.
Başkanım uçağınız hazırmış.
Tamam, ben geçiyorum. Hadi bakalım. Atamadılar. <laughs>
<laughs>
Metin Pıhlıs YouTube kanalından izleyebilirsiniz.
Bu kadar mı yani söyleyeceklerim?
Çok heyecanlandım lan şu anda.
Daha başka şeyler de söyleyebilirsin.
Tamam dur o zaman başka şeyler.
Evet. 3, 2, 1.
Ama çok hızlı giriyorsun ya.
Tamam, 5, 4, 3.
Hacı'yı kullandım mı? Hacı'yı kullanayım.
Evet, kullandım.
Allah kahretmesin seni. Bütün oyuncaklarım gitti.
5, 4. 5, 4, 3, 2.
Kullandın mı ne lan? Hacı'yı kullanayım ne lan?
<laughs> Hadi hadi hadi.
Bizi Avrupa turnesinde Metin Pıhlıs YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Ama sadece Avrupa değil. Her yerde bizi Metin Pıhlıs YouTube kanalından izleyebilirsiniz.
İşte bu. İşte bu be. İşte bu be.
Metin Pıhlıs YouTube kanalında Avrupa turnesini izleyebilirsiniz. Devrik bir cümle oldu ya.
Olsun.
Haydi Tuğba müzik altı, haydi Metin müzik altı.
Avrupa turnesini benim kanalımdan takip edeceklerini söyletiyordum abi.
Abi mi?
Evet.
O zaman Avrupa turnesini Metin'in kanalından takip edin hadi.
<laughs>
Metin, Metin.
Evet, şimdiden abone olun.
Prova abi lütfen.
Tamam abi, gidiyoruz.
Müzik altı lütfen abi.
Tamam. Batu.
Canım.
Hadi.
Avrupa turnesine gidiyoruz arkadaşlar ve tahmin edin oradaki enstantaneleri hangi YouTube kanalından izleyeceksiniz? Metin Pıhlıs. Bu işte bir numara.
2, 1.
Avrupa turnesinde neler yaşadığımızı merak edenler Metin Pıhlıs TV'yi açıp YouTube kanalından izleyebilirler. <laughs>
<laughs>
Tuvaletim varmış ama değil mi? Hadi görüşürüz.
Avrupa turnesinde neler yapmayı düşünüyorsun?
Avrupa turnesinde Mannheim'dayım, Bochum'dayım, Berlin'deyim.
Evet. Peki Avrupa turnesinde kimle kalıyorsun?
Tabii ki Metin Pıhlıs.
<laughs>
Yatılı Batu tabii ki Metinler'de kalır. Metin'in otel odasında kalır. Metin'in yazlığı olur inşallah. Bir gün yazlığında da kalır.
Süper. O zaman turnede bol bol beraberiz.
Çak.
Hadi bakalım. Hadi yaşasın. Hadi görüşürüz.
Ne yapacaksın Avrupa'da? Ha, var mı?
Vallahi bir şey yapmayacağım ya.
Ha.
Gezeceğiz, göreceğiz bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Duralım.
Hadi bakalım ya. Sen orada affedersiniz, önemli olabilir tabii.
Duralım. Çalıyor pardon. Kimmiş bu? <laughs> Neyse, önemli değil.
Merkel mi?
<laughs>
<laughs> Ne zaman geliyorsun canım diyor.
Ya hayret bir şey. Bir yakamı bırak be.
<laughs>
<laughs>
Ömer, Avrupa turnesinde neredesin?
Avrupa turnesinde Bochum'dayız.
Hı hı.
Mannheim ve Berlin'deyiz.
Evet, orada neler yapacaksın?
Orada nasıl oynadığım karakterleri mi söyleyeyim yoksa şov mu yapacağım onu mu?
Hayır hayır yani yok yok orada yani Avrupa'da neler yapacağın, kamera arkası hangi kanalda olacak?
Tabii ki Pıhlıs TV'de olacağız.
<laughs>
Pıhlıs TV'de bizi takip etmeyi unutmayın.
Ne yapacaksın Avrupa'da? Ne yap? Planın ne?
Valla yani acayip planlar yaptım ya. Bence takipte kalın bizi.
Hı.
Falan.
<laughs> Oluyor ha.
Valla.
Karasu vlogu ne zaman? Karasu vlogun, lan Karasu vlogu dedin.
Karasu Vlog gelecek. Yok gelecek ki.
Şimdi Almanya vloguna konuk oldun.
Ya bizim ne olacak şimdi? Karasu Vlog'unu ötelememizin sebebi biraz böyle biraz sıkışmıştık işte turne ve sezonun son bölümünü oynarken.
Aha. Ha.
Ben dedim ki ya abi Almanya'dan dönüyoruz. Bizim boş vaktimiz olacak. Yazın bizim yani. Yazın boş vaktimiz olacak.
Hı.
Neden yazın gitmiyoruz dedim. Takipte kalın.
Karasu'ya. <laughs>
<laughs> Yok yok, Karasu'ya da gideceğiz. Metin'le gezeceğiz. Hatta Karasu'yla bitirmeyeceğiz. Her yere gideceğiz. Gezeceğiz. Eğleneceğiz. Gittiğimiz her yerde. Almanya'da bu arada yine şey yapalım. Takipte olalım Metin.
Evet. Tamam, takipteyiz.
Pıhlıs TV'de olalım.
Tamam. Hadi bay bay.
Bay bay. Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler. Of, şöyle bir endamına bakayım bir.
Ben
Üf. Erkek be.
adamsın.
<laughs> Evet, Avrupa'da neler yapacaksın Evliya?
Avrupa'da gezeceğiz, dolaşacağız, tiyatrolara gideceğiz, müzelere gideceğiz.
Hiçbir şey.
<laughs> Hiçbir yere gidemedi. Ama ne olursa olsun Avrupa turnesinde hangi kanaldayız?
<laughs>
Pıhlıs TV'deyiz.
İşte bu, işte bu. Böyle bir tanıtım yok ya. Vallahi helal olsun ha. Vallahi.
Baba, baba kanal iyi yani tanıttırıyor kendini.
Tanıttırıyor abi, tanıttırıyor, tanıttırıyor.
Aynen tanıttırıyor. Mecbur kalıyorsun. El pençe duruyorsun abi.
Yap. Aynen öyle, tanıttırıyor ya.
Her şey Evet, her şeyi
Metin Pıhlıs izliyorsunuz.
<laughs>
izliyorum. Metin Pıhlıs izliyorum. Her şeyi Metin Pıhlıs kazansın, tamam mı? Her şey Metin Pıhlıs'ın olsun.
Tamam. <laughs> Sağ ol, teşekkür ederim. Evet, Avrupa turnesinde neler yapacaksın?
Turne yapacağız.
Aha, sen neler yapacaksın?
Oyun oynayacağız. Ben öncelikle bütün boş günlerimde bir sürü hiçbir şey yapamayacağım oğlum ya. Euro kaç para alacağım? <laughs> Vallahi hiçbir şey yapamayacağım.
<laughs> Ama bu hiçbir şey yapamamanı nereden izleyecekler?
Pıhlıs TV.
İşte bu. Kanala ne olsunlar?
Abone olmayı mutlaka unutmasınlar.
Evet. Peki Oğuz hiçbir şey yapmazken neler yapsın? Alta da yazsınlar mı? Okur musun?
Evet, okurum.
<laughs>
Alta yazsınlar. Gitmeden mi paylaşacağım bunu, turneden sonra mı?
Evet. Şimdi bugün bu akşam paylaşıyorum.
Bana Oğuz ne yapsın?
Hı hı.
Hashtag'i altında şey yapsınlar.
<laughs> Ne
Önerilerini, tavsiyelerini yazsınlar.
yazsınlar?
Mümkünse para harcatmayacak şekilde. Yürüme mesafesi.
<laughs> Tamam. Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Görüşürüz. Bay bay. 5 liraya
Nereye koydun sen o parayı ya?
Cebim yok.
Hadi mahalle katkısı.
17.15'te. Atakan, Avrupa turnesini nereden izleyecekler? Bizi oradan takip etmek isteyenler.
Avrupa turnesini tabii ki Metin Pıhlıs TV'den izleyebilirsiniz. Avrupa turnesinde yaşanacak kamera önü, kamera arkası her türlü şey Metin Pıhlıs'ın şu görmüş olduğunuz yeni aldığı 13 Pro Max telefonundan sizinle paylaşılıyor olacak.
Evet. <laughs>
Metin Pıhlıs hiçbir masraftan kaçınmadı. 28.000 TL'ye gitti 13 Pro Max aldı bu devirde.
Ezgi, Avrupa turnesinde neler yapacaksın?
Avrupa turnesinde yemekler yiyeceğim, gezeceğim, fotoğraflar çekileceğim bu telefonla.
<laughs>
Daha sonra oyunlar oynayacağız. Seyircimizle buluşacağız.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım Yasin.
Atakan, sokak sanatçılığı yapıp euroları topluyor muyuz?
Yapabiliriz gerçekten sana.
Evet, öyle bir video gelecek.
Eğer 1000 tane bununla ilgili yorum gelirse bu videonun altına yapacağız.
Tamam. Şimdi koyacağım.
1000 yorum.
Bugün koyacağım.
1000 yorum.
Evet.
Atakan Avrupa'da sokaklarda şarkı söylesin.
Instagram'dan da takip etsinler, adres, konum bildiririz.
Evet.
1000 yorum gelirse yapacağız.
Mannheim'da yapıyoruz.
Mannheim.
Bilmiyorum, Türkiye'deki insanlardan gelirse değil, oradaki insanlar istesin ki gelsinler dinlemeye.
Evet.
<laughs>
Almanca yapıyorum bu şeyi.
<laughs>
Esirgemeyin eurolarınızı.
Tamam.
Ya.
Ayşegül burnunla Avrupa
Efendim.
Burnumun ilk yurt dışısı.
burnunu. Evet.
Çok heyecanlıyız.
<laughs> Nasıl, oturdu mu burun?
Yani biraz daha var oturmasına.
Hadi.
Hadi mahalle katkısı başlıyor mu?
Daha 3 dakika var ya.
15 demedik mi oğlum? 16 geçiyor.
Aa, saatin çarptı.
Biraz daha var oturmasına bir 3-4 ay
Burnunun Avrupa gezisini nereden izleyebilirler?
Tabii ki Metin Pıhlıs'ın kanalından izleyebilirler. Başka bir yerde yok çünkü.
Evet, doğru. Teşekkür ederiz.
Yok.
Sen ne yapacaksın Avrupa'da?
Ben Avrupa'da gezeceğim, yemek yiyeceğim, müzeleri göreceğim. Belki alışveriş yapabilirim.
Hadi bakalım.
O kadar.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz kanalda.
Hadi bay bay. Cemile.
Efendim.
Avrupa turnesinde neler yapacaksın?
Gezeceğim.
Neler Evet.
Gezeceğim. Hiç böyle euro hesabına girmeyeceğim. İşte 2 çarpı 17 bilmem kaç.
Evet.
Yok işte 50 çarpı 17. 50'yi belki çarpabilirim ama <laughs> küçükleri çarpmayı düşünmüyorum.
<laughs>
Hiç düşünmeyeceğim onu. Gerekirse kredi çekerim, tamam mı? <laughs> Vallahi gezeceğim. Zaten bir gün oyun, bir gün boş, bir gün oyun, bir gün boş. O şekilde ilerleyeceğiz. O boş günlerde de artık ne yaparsam bilmiyorum.
Ne yaparsan nerede olacak peki? Hangi kanaldan izleyecekler?
Pıhlıs.
Tabii ki Metin Pıhlıs arkadaşlar. Bizim ÇG'deki bütün haberlerimizi, bütün aksiyonlarımızı Metin'le izleyebilirsiniz.
Evet.
Abone olmayı unutmayın.
Helal be. Mükemmeldin. Teşekkür ederiz Cemile'cim. Sağ ol. Bay bay.
Ben teşekkür ederim.
Selen'cim Avrupa turnesinde neler yapacaksın?
Dans edeceğim, yemek yiyeceğim, çikolata yiyeceğim, eğleneceğim, alışveriş yapacağım, gezeceğim, tozacağım, gezecek, geçecek, bu da geçecek.
Hı? Oğuz hiçbir şey yapmayacağım dedi. Param yok dedi.
Ne zaman dedi ya?
Az önce hiçbir şey yapmayacağız dedi. Hatta insanlar benim parasız ne yapabilirim ona şey yapın dedi.
Yo, yalan.
Bütün parayı sen mi şey yapacaksın?
İyi de gezmek parayla mı Metin yani? Orada insana böyle bakacağız edeceğiz.
<laughs>
Ayrıca ne? Çikolata, Alman çikolatası kaç lira? 30 cent. Her şey parayla mı be kardeşim? Bizim küçük <laughs> zevklerimizle. Niye ki?
Ne bileyim. Peki
Ya telefonum acayip iyi şu an bu arada.
oradaki yapacağın şeyleri hangi kanaldan izleyebilirler?
Metin Pıhlıs TV. Ay Metin yok başında.
Evet.
Pıhlıs TV.
Metin Pıhlıs değil. Olur olur.
Metin Pıhlıs TV, Pıhlıs TV, TV Pıhlıs.
Teşekkürler Çak. Teşekkürler Selen.
Hoşçakalın. Almanya'da görüşürüz.
Oğuz, Selen neler yapacağım dedi ya.
Ben neler yapacağım?
Neler yapacakmış?
Oo ben dedi gezeceğim, tozacağım, alışveriş yapacağım dedi.
Gezeceğim dedim, tozacağım dedim.
Dans edeceğim orada buraya gideceğim dedi. Paraları yiyeceğim dedi.
Valla benim param yok.
Nerede yedim
<laughs>
Kendi ne yapıyorsa yapsın.
paraları?
Çalışan insan.
Söyle. Nerede yedin euroları?
Ama bir şey diyeceğim. Ama ne dediğimi de söyle sonra. Dedim ki bedava ya. Bakmak şuraya bakmak şuraya bakmak bedava kardeşim.
Bakarız aşkım, bakarız.
Bakın. Bakarsın. Oğuz.
Sen peki evet şef misin şu an?
Aynen.
Evet şef değil, saçım uzadı, rahatsız ediyor yazın.
<laughs> Hemen kes. Sen kesmiyor musun?
Oy.
Kesmeyeceğim kanka. Şeylerden, dönem işlerinden teklif bekliyorum.
Hadi bakalım. <laughs> Surata bak.
Baltamla hazır bekliyorum.
Bence sen daha çok counter'la bekliyorsun gibi ama.
<laughs> Ne var?
Long, short.
Gece kontrol oynuyorsak ne var?
Ne bir şey demiyorum zaten. Aldınız bitti bütün evlilik hayatı bitti benim ya.
<laughs>
Yok şu an yok. Adam resmen sabah ilk ışıklarına kadar counter oynuyor. Metin geliyorum Metin. Batu hadi hadi. Böylesiniz. İyi devam edin, bravo.
Evet.
Yakında aynı eve de çıkarsınız.
Teşekkürler. <laughs> Sağ ol, teşekkürler. <laughs> Avrupa'da ne yapacaksın?
<laughs> Ne bileyim ne yapacağım oğlum, öyle bir sorun var.
Ne gezi?
Şeydeyiz, turnedeyiz işte, gezeceğiz.
Aha.
Tozacağız, bu kadar.
Evet. Başka? <laughs>
Başka ne yapacağım? Şeye mi getireceksin? Tabii ki Pıhlıs TV'de.
Evet.
<laughs> Güzel arkadaşlar, turne arkası, kamera arkası görüntüler Pıhlıs TV'de, doğru mu?
Doğru, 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 doğru. İşte bu, işte bu. Bir TikTok çeker miyiz?
Hayır!
Orada lan.
Hayır!
Oğlum yeni telefon lan.
Çekeriz.
Ha?
Tamam, peki yeni şarkının kapağını sen bu telefonla çekiyor musun bana?
Evet. Yeni şarkının kapağını Almanya'da bu telefonla çekiyoruz.
Evet.
Nerenin önünde çeksek acaba?
Bilmiyorum, bir dönerci buluruz.
<laughs> Safa, Avrupa turnesinde ne yapacaksın?
Seziyorum abi.
Avrupa turnesinde hiç taklit yapmayacağım.
Aa, Yapacaksın.
Evet.
<laughs> Yapacaksın. Bol bol yapacaksın.
Erşan Kuneri yapıyorum.
Benim kamera arkamda da bol bol yapacaksın.
Var mı Erşan? Ben de başlıyorum. YouTube'a giriyoruz.
Hadi bakalım.
Ama benim ön kameram bozuk Metin. Ne yapacağız bunu ya?
Geleceğim.
Bozuk da değil. Şurası çatlak. Onu bir hallettirebilir misin?
Hallettiririz.
Sen var ya büyük adamsın.
Eyvallah. Peki Avrupa turnesinde bu yapacağın taklitleri hangi kanaldan izleyebilirler?
Tabii ki Metin Pıhlıs'ın kanalında izleyebilirsiniz.
İşte bu. Teşekkürler.
Başka hiçbir kanalda yok.
<laughs> Aynen.
Aramızdaki muhabbetler, sohbetler, efendime söyleyeyim şakalaşmalarımız falan. Bak kanalda da yayınlanıyor olsa bunları kanalda göremezsiniz. Sadece Metin Pıhlıs'ın kanalında görebilirsiniz.
İşte bu, işte bu. Teşekkürler. Teşekkürler Ata Demirer <laughs> falan diye.
Bizi Avrupa turnesinde Metin Pıhlıs kanalından izleyebilirsiniz.
Biraz daha enerjik söylesene lan.
Bizi Avrupa turnesinde Metin Pıhlıs kanalından izleyebilirsiniz.
Biraz da gülümse şimdi. <laughs> Gülümseyerek söyle yani.
Bizi Avrupa turnesinde Metin Pıhlıs kanalından izleyebilirsiniz.
Tamam. Neler yapacaksın Avrupa'da? He? Neler yapacaksın?
Onu izlerler.
<laughs>
Onu izlesinler.
Evet. <laughs> Fatma, Avrupa'da ne yapacaksın?
Avrupa'da çok güzel zamanlar geçireceğiz. Seyircimizle kavuşacağız.
Evet.
Çok heyecanlıyız o yüzden.
Evet.
Avrupa bekle bizi, biz geliyoruz.
Hadi bakalım. Peki bunların hepsini nereden izleyecekler?
Bunların hepsi tabii ki.
Tabii ki.
Hiçbir yerde olmadığı kadar.
Evet.
Gelseniz izleseniz dahi aynı tatmini alamayacağınız Metin Pıhlıs'ın kanalındaki videoda.
Gelseler, izleseler de tatmin alırlar ama ben arka planını göstereceğim. Ben arka planını göstereceğim.
Evet. Bu çok gizli bilgiler.
Evet. Evet, evet.
Sadece Metin Pıhlıs.
Mesela neden Fatma teyzen gözlük takıyor? <laughs>
Bunun cevabı yok.
Evet, bunun cevabı sende de yok. Büyük ihtimal.
Yok.
Evet, teşekkür ederiz.
Düşüneceğiz bunu.
Teşekkürler. Sağ ol. Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar bizi Avrupa turnesinde Metin Pıhlıs YouTube kanalından izleyebilirsiniz.
Avrupa turnesinde bizi Metin Pıhlıs'ın kanalından takip etmeyi unutmayın. Çünkü bütün arka planda neler yaptığımız, nerede gezdiğimiz hepsi Metin Pıhlıs'ın kanalında. Amanin, amanin. <laughs>